Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şöyle yeni gelen fidelerim var. Yine özel tür, ithal türlerden. Yine e, soran, isteyen çok fazla arkadaş vardı. Arkadaşlar ön e, sipariş almaya başladım. Şöyle göstereyim gelenleri. Mesela şu kuş deseni. Bakar mısınız? Bu seferki fideler çok daha büyük, çok daha güzel. E, adet fiyatları altı yüzden satıştalar arkadaşlar. Şöyle karton sarı var. Ee, beyaz var arkadaşlar. Karton beyaz. Bu şekilde bakın hatta. Fidelerim çok güzel gerçekten maşallah. Bu seferki aldıklarım. Ee, başka bir arkadaştan aldım. Şöyle usta gül var. Çıkarmadan çıkarınca yerleştiremiyorum. İkisini bir arada diktim arkadaşlar. Ee, usta gül var. Sonra ee, şöyle sayayım. Milyoner kırmızı geldi arkadaşlar. <clears throat> Şöyle bakın. Milyoner e, kırmızı, e, karton sarı, sonra ne? Karton beyaz, usta gül, kuş deseni, e, bir de altın taç ve tatlı ay var arkadaşlar. Onların da çiçekleri e, gerçekten muhteşem. Hepsi de çok çok büyük ve iri çiçekliler arkadaşlar. <clears throat> O şekilde seçtim. E, çeşitlerim bunlar. E, almak isteyen arkadaşlar e, şayet isim e, yazdırabilirsiniz. Biraz ön ödeme alıyorum arkadaşlar. E, çünkü benim de aldığım arkadaşa ödeme yapmam gerekiyor. Ve bayramdan sonra göndereceğim. Bu şekilde söyleyeyim. Çünkü bunlar Tayland'dan e, geleli çok fazla olmadı. Benim aldığım arkadaş direkt e, kendine gelince hemen bana gönderdi. O yüzden biraz tabii ki uyum sürecini bende atlatmaları gerekiyor. E, size ondan sonra göndereceğim, bayramdan sonra. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar şöyle sukulentlerle devam edeyim satışta olan. Ee, bu verigata bir tür. Habersek verigata. Bakın çok güzel düzeldi. Kocaman anaç. yüz elli liradan satışta arkadaşlar. İnanın fiyatlar kaçırılmayacak fiyatlar. Tamamıyla zararına vereceğim. Ee, kaçırmayın bence. Çok güzel türlerim var.
Biraz bakın hemen güneşten yanıklar oluşmuş. Bunlar yüz T L'den satışta arkadaşlar. Şu da öyle kocaman türler yüz T L'den satışta bunlar. Bu da ım, neydi? Piribal. Şöyle Hanaika'da var. yüz T L'den satışta. Süper Boom var. Şu bebekli bir tür. Yine burada böyle ufak tefeklerim var. Şu yüz T L'den satışta arkadaşlar. Harika bir tür. Ee, şurada şöyle türlerim var. Böyle küçük olanlar. Şunlar falan. ellişer T L'den vereceğim arkadaşlar. Şu şekilde. Şu özel tür hepsi de biliyorsunuz. Şu mistililak bakın renklenmeye başladı. Şu tamamıyla bordo rengini alıyor. Çok güzel bir tür. Bu da yüz T L'den satışta. Şöyle e, renkli olan bu Albert. Kanlanan arkadaşlar renk alan. Bu da yetmiş beş liradan satışta. Şurada e, Atlantislerim var. yetmiş beş liradan satışta bunlar da. Şurada Clavatum Pink arkadaşlar bu. Henüz renk almadı. Güneş çünkü yeni yeni görmeye başlıyorlar. Clavatum Pink böyle ağaç şeklinde çok büyük. Bakın yüz elli liradan satışta. Yani inanılmayacak fiyatlar. Şu yine özel bir tür e, verigata yapraktan yetişme. Bu şekilde yüz elli liradan satışta. Şurada Luellam var. Bakın çift kafa olmaya başladı bu da. Şu e, Hera var arkadaşlar. Harika bir tür. yüz elli liradan satışta. E, bir saniye geçebilirsem o tarafa. Şu şekilde şurada Opalina var. yüz liradan satışta arkadaşlar ve kocaman. Luella Verigata var. yüz elli liradan satışta. Şöyle kocaman bir türüm var. yüz elli lira. Ee, şurada Pink Donna var arkadaşlar. O da çok büyük. Çok renklenemedi bakın. O iki yüz liradan satışta. E, şurada şöyle türlerim var.
Bunlar çok uzakta kalıyor. Geçemiyorum o tarafa. İnanın kaçırılmayacak fiyatlara koydum. Şöyle Madiba yüz lira. Şurada yine bir türüm var yüz lira. Şu Silk Beyler yüz elli lira arkadaşlar adet fiyatı. Böyle koca kafalar, bakar mısınız? Kocaman kocaman. Şurada bir anaç Albert var. Şöyle bakın, anaç bir gövde. Bu da yüz elli liradan satışta. Ee, şurada lemon rozlar var arkadaşlar. Adet fiyatları yüz lira. Beyoncé iki yüz elli liradan satışta. Şöyle bir koca kızım var. Hakuo. Özel tür sarı oluyor bu da. Bunu da yüz elli liradan satışa koydum arkadaşlar. Artık yer açmam gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Şurada e, Bluebird'tü galiba. yüz liradan satışta arkadaşlar. Şurada özel bir türüm var. yüz elli lira. E, şunlar e, Gloss Liver mıydı acaba ya? Böyle kanlanan kaz ciğeri deniyor arkadaşlar. Bu şekilde adet olarak yani böyle tekli yüz liradan satışta bunlar da. Kanlanıyor. Harika bir tür arkadaşlar. Renkleniyor da tabii ki. Şöyle Vampir Red ballar yüz lira adet fiyatları, böyle tek kafa. Ee, şurada bir On, Onslow Verigatan var. Bakın hep bebekli. Bu iki yüz elli liradan satışta. Harika bir tür. Şuraya gelirsek şu Amistar arkadaşlar çok güzel renkleniyor. Böyle bakın. yüz liradan satışta. Gloria yetmiş beş lira. Ee, bu neydi? Şu an bilemiyorum. Şu Misty Lilac bakın kocaman oldu. yüz elli liradan satışta arkadaşlar. Böyle Misty Lilac renklenmeye, kanlanmaya başlıyor. Ee, şurada Salsaver'den var arkadaşlar. İki tane. Adet fiyatı yüz lira. Bunları böleceğim böyle. Bu da bordo rengini alıyor. İki adet var burada. Şurada maron var. Maron. Kocaman bir kız. yüz liradan satışta. Lovely Rose'lar var. Şu büyükler yüz lira arkadaşlar. Süper Boom var. Bakın güzelliğe. Bu da yüz lira. Şöyle. Ee, bu Harry Watson arkadaşlar bebekli. yüz elli liradan satışta. Şöyle çok güzel. Şöyle. Ee, Hot Pink mi acaba bu, bilemedim şu anda. Şu şekilde. Hepsi renklenecek arkadaşlar ama dediğim gibi ben de e, şimdiye kadar çok soğuk gittiği için bura henüz renklenmeler olmadı ama yani bir gün bile güneş görmeleri hemen biraz yanmaya başlamışlar. Ay, gürültünün de kusuruna bakmayın. Bu e, Juliana arkadaşlar bordo renk alıyor. Harika bir tür. Bunun da adet fiyatı elli liradan satışta. Tekli olarak vereceğim. Şurada böyle bir türüm var.
Şurada böyle türlerim var. Şu da Misty Lilac. yüz liradan satışta arkadaşlar. Ee, şu Suyon Reverset. Çok büyük dev gibi arkadaşlar. Bakın güzelliği, iki yüz liradan satışta bu da. Yine burada böyle koca bir saksı arkadaşlar. Louşeng var. O kadar güzel pembeleşiyor ki bu tür. Böyle bakın. Tamamıyla bebekli, bir sürü pıtır pıtır bebek vermiş. Böyle koca bir saksı yüz elli lira arkadaşlar. Çok çok güzel renkleniyor. Bunu kaçırmayın. yüz elli liradan. Şu Heart's Delight bordo rengini alıyor. Ee, bu da anaç, böyle kocaman bir gövdesi var. yüz elli lira. Ee, şu Mauna Loa ama henüz kızarmadı. Arkadaşlar şurada kocaman, çok çok büyük bu gerçekten Diamond State Variegata var. Bordo rengini alıyor bu da özel türlerden. Ee, bu kadar büyük iki yüz elli şey iki yüz liradan satışta. İnanın zararına koydum bu şekilde. Böyle şu çok güzel bir tür anaç. Afterglow var. Yine şöyle bir türüm var. Şu e, bunu da ismini bilmiyorum ama harika bir tür. Böyle kenardan kızarmaya başladı. Orta beyaz pudralı bir tür arkadaşlar. Bu da iki yüz liradan satışta. Kocaman ama. Arkadaşlar şurada bir Casio Variegata var. Bakın çok güzel gelişmeye başladı. yüz elli liradan satışta Casio Variegata. Harika bir tür. Bilen arkadaşlar vardır. Şurada Sorrento var. Bu da bordo renk alıyor. Özel ithal türlerden yüz liradan satışta. Şurada rezilerim var. Bu şekilde bakın öbek halinde yüz liradan satıştalar. Artık dediğim gibi yer açmam gerekiyor. Ee, şunlar Purple Delight'lar arkadaşlar. Renk falan kalmadı. Bakın yetmiş beş liradan satış. Arkadaşlar şurada rezi öbek halinde. Bunda çok güzel bir tür biliyorsunuzdur. Ee, bu şekilde bakın öbek halinde yüz liradan vereceğim. Şurada Purple Delight'lar var. Renkler gitti. Şu yetmiş beş liradan satışta. Ee, bunu bilemedim. Chanel var. yetmiş beş liradan satışta. Şöyle Painted Freeze'ler var arkadaşlar. yüz liradan satışta. Bakar mısınız rengin güzelliğine? Şurada Casio. Ee, gösterebiliyor muyum? Ay bir saniye.
Ha, şu Casio Variegata var arkadaşlar. Harika bir tür. Özel türlerden, ithal türlerden. Ee, variegata olanı bu. yüz elli liradan satışta arkadaşlar. Ee, şu Sorrento özel ithal türlerden yüz liradan satışta. Bu da bordo renk alıyor. Çok güzel bir tür. Dediğim gibi fiyatlarım inanılmaz. Şöyle Pink Donna yüz lira. Şurada Marina var. Bordo renk alıyor. yüz lira. Şu em, Cimino Tango diye bir tür arkadaşlar. Bunun da iki tane köklü olanı var. Bir tane çelik. Adet fiyatını yüz liradan vereceğim. Şöyle bordo renk alıyor. Bu da çok güzel. Harika bir tür. Şu amorfati arkadaşlar hiç renklenmedi henüz maalesef. Pembeleşiyor. Çok güzel bir tür. Bu da yüz elli liradan satışta. Şu Lemon Rose. Bu da bordo renk alıyor. yüz liradan satışta. Burada da böyle türlerim var. Şu Lemon Rose'u da kaçırmayın arkadaşlar. Çok ucuza koydum, yüz lira. Çok özel ve güzel türlerden. Amorfati zaten öyle. Evet, şuradaki Secunda Variegata arkadaşlar. Lovely Rose Variegata'dan çok daha güzel. Bakar mısınız şu güzelliğe? Yeni yeni renk almaya başladı. Bu da yüz elli liradan satışta. Bunda da indirim yaptım. Şöyle e, Class Lamp galiba bu da. Bebekli yüz elli lira arkadaşlar. E, şöyle bir yine özel türüm var. Şu şekilde. Şurada e, suyonlar var yüz lira. Böyle öbek halinde arkadaşlar. Madiba yüz liradan satışta. Şurada Mebina Variegata var arkadaşlar, yüz lira. Şimdilik satışa koyduklarım bunlar arkadaşlar. E, kaçırmayın. Yani indirimler gerçekten inanılmaz. Yine yetmiş tür beş yüz liradan da satışta arkadaşlar. E, birkaç tane ancak set yapabilirim. E, birkaç tane set satışım ancak olur. Çünkü klasik türüm kalmadı. Özel tür koyacağım. Ve düşünün yetmiş tür beş yüz lira. E, bu şekilde isteyenler kaçırmasın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.